Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum, iyi hafta sonları, hoş geldiniz. Gene bir Borsa İstanbul Endeks Teknik Analiz videosunda birlikteyiz. Yabancılar ne yapıyor? Bir ona bakacağım öncelikle arkadaşlar. Ondan sonra BIST otuz, BIST yüz endeks analizini yaparım. Bakın arkadaşlar, son on üç haftadır yabancılar borsamızda alım yapıyorlar. Bir hafta hariç bir hafta satış yaptılar. Gördüğünüz gibi o haftada da iki yüz doksan dokuz nokta yedi milyon dolarlık satış yapmışlardı. Bu hafta hariç on üç hafta boyunca borsada alımları toplamı iki milyar doları geçti. iki milyar yedi buçuk milyon dolar oldu. Devlet iç borçlanma senetlerinde son dört haftanın üçünde sattılar. Bunun dışında kalan on üç haftanın son on üç haftanın on haftasında alım yaptılar ve son on üç haftadaki net durumları bir nokta sekiz milyar dolar alımdalar. Dolayısıyla sonuç olarak yabancıların çok yüklü bir alımları söz konusu değil ama son on üç hafta, on üç hafta demek yaklaşık üç ay demektir arkadaşlar. Son üç aydır ufak ufak da olsa belirli seçtikleri hisselerde pozisyon alıyorlar ki bu da bizim için olumlu. Özellikle de yakında Borsa İstanbul'da yeniden halka arzların başlayacağını dikkate alırsak. BIST yüz saatlik grafikle başlayalım arkadaşlar. Şu bölgede başarısız dip yaptık ve buradan sonra tepeler sürekli daha yukarıda oluşuyor gördüğünüz gibi ve dipler de daha yukarıda oluşuyor ki bu da biliyorsunuz teknik olarak yükseliş trendi demektir. Şu bölge bizim yatay hareket bölgemizdi. Buranın içine girdik ve burada düzeltme beklemiştik. Neden? Şu yükseliş düzeltmesiz olmuştu. Şöyle iki yüz altmış iki D S'ye kadar bir düzeltme bekledik ama yok dedi. Ben yukarı doğru gideceğim ve haftanın son günü, son günü olmasına rağmen yeni bir en yüksek gördü ve haftanın son saatlerinde düzeltme, hafiften bir düzeltme yaptı. Peki şimdi BIST yüz saatlik grafik ne diyor? Yön yukarı diyor. iki yüz saatlik E M A'sının da yükseliş kanal desteğinin de üstünde arkadaşlar. Fakat uzaklaşmış durumda. Bakın yükseliş kanal desteğini burası kabul edelim. iki yüz saatlik E M A'da burayı güçlendiriyor ama şu anda oradan uzaklaşılmış durumda.
Daha önce bu kadar uzaklaştığı zaman bir düzeltme gelmişti. Şimdi de gelebilir. Düzeltme zaten kaçınılmazdır borsada. Düzeltme düşüş demek değildir. Kısa sürer ve yükseliş kanal desteğine dönmek demektir. Saatlik grafikte göstergelerle devam edelim. Bakın fiyat daha yukarıda tepeler yaparken R S I tepeleri, M A C D tepeleri daha aşağıda ki bu da düzeltme sinyali olarak değerlendirilebilir. Gelelim BIST yüz günlük grafiğe arkadaşlar. Bu grafikte de gördüğünüz gibi şu bölgede en düşük yaptık. Şurası gene başarısız dip ve tepelerimiz daha yukarıda, diplerimiz de düzenli olarak bakın daha yukarıda oluşuyor. Şöyle belli belirsiz bir kanalımız var. Hem desteğine hem direncine ikişer temas ettik. Şu anda kapanış yükseliş kanal direnç bölgesinden oldu. Tabii bu kısa vadeli yükseliş kanalımız, uzun vadeli yükseliş kanal desteğimiz buradan geçiyor. Göstergelere bakalım arkadaşlar. R S I'larla başlayarak bakın R S I'lar on dört ve yirmi sekiz günlük R S I'lar olumlu konum, güzel değerlerde on dört günlük aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Şu bölgede bize al sinyali üretmişlerdi. Kendi düşenlerini kırarak hem on dört hem yirmi sekiz günlük. Şu anda tut konumunda yükseliş devam diyor. Stokastik Slow'a bakınca aşırı alım bölgesinde, bu da yükseliş trendi diyor arkadaşlar. M A C D'ye bakınca da bakın hem M A C D hasta hem M A C D'de onaylı alt tut sinyali var ve barlar sıfırın üzerinde, gayet güzel. İşlem hacmi ortalamasının hafiften üstünde ve yirmi günlük ortalama yükselmeye başladı. Bunların hepsi peş peşe gelen olumlu sinyaller. Momentumlara bakınca arkadaşlar dört momentum, izlediğimiz dört farklı periyoda ait momentum, bakın şu anda görüyorsunuz momentumların periyotlarını. Dördü de yükseliyor, dördü de yüz referansının üzerinde. Ichimoku'da bulut bakın yeşile dönmüş durumda. Bulut yükseliş trendi diyor. Fiyat haftanın son üç günü bulutun üstüne çıktı. Tenkan-sen bulutun üstüne çıktı. Kijun-sen de muhtemelen arkadaşlar pazartesi günü bulutun üstüne çıkabilir. Chikou Span gibi. Bu ikisi bulutun üzerine çıktığı zaman Ichimoku BIST yüz için günlük grafikte net bir şekilde artık yükseliş trendi demeye başlayacak.
Ve son olarak da D M I'ye bakalım arkadaşlar. Bakın A D X dipten döndü. yirmi seviyesine geldi. A D X'in yirmi seviyesinin üzerinde olması çoğu yatırımcı için artık trend başladı demektir. Risk almayı sevmeyen yatırımcılar, muhafazakar yatırımcılar A D X için yirmi beş seviyesini kabul ederler ama A D X'te bildiğiniz gibi on beş seviyesine kadar trend olarak kabul eden yatırımcılar vardır. Ve D I artı D I eksiden doğru yönde uzaklaştı. Şimdi artık trend var demeye çok yaklaştık teknik olarak. Ve arkadaşlar sarpısar al tut konumunda ikisi de gördüğünüz gibi yükselişin düzeltmelerle birlikte devam etmesi beklenebilir BIST yüzde. Peki BIST yüzde yön yukarı bekliyoruz. Hedeflerimiz neresi? Bakın arkadaşlar iki yüz seksen D S'de bir yatay direncimiz var ve bundan sonra da üç yüz üç D S bundan önceki harekette gördüğümüz en yüksek seviye olmuş idi ve bunların üzerindeki bunların üzerine çıkılmasını beklerim. üç yüz altmış beş D S hedeftir. Buraya yaklaşılması beklenir. Benim kişisel beklentim üç yüz otuz yedi D S'ye kadar yükselişin devam edebileceğidir. Tabii ki düzeltmelerle arkadaşlar. BIST otuza bakalım arkadaşlar. Önce saatlik grafikte gördüğünüz gibi şu bölgede düşüş trendi. Şurada ikili dip yaptı ve yukarıya doğru döndük arkadaşlar. Bakın artık tepeler daha yukarıda ve dipler de daha yukarıda oluşuyor. En son olarak yatay hareket bandımızın direnci iki yüz doksan D S'ye gelmiştik. Burada bir düzeltme bekliyorduk. Gelmedi. Direncin üstüne çıktık ve haftanın kapanışı iki yüz doksan D S'nin yukarıdan testiyle oldu. Yükseliş trendi net bir şekilde devam ediyor. Saatlik grafiğe, göstergelere bakalım arkadaşlar.
Şöyle.
Bakın burada da fiyat daha yukarıda tepeler yaparken R S I'ların tepeleri daha aşağıda, M A C D'lerin tepeleri daha aşağıda. Bunun anlamı bir düzeltme ihtiyacı var. Buna, bunun sinyali. Çok uzun boylu olması da beklenmez. Neden? Bakın burada negatif uyumsuzluğa ek olarak şu bölgede fiyat daha yukarıda dipler yaparken göstergenin dipleri daha aşağıda. Bu hidden bullish uyumsuzluktur. Yükselişin devamı anlamına gelir.
BIST otuz günlük grafiğe bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da iki gündür iki yüz doksanın üstünde kapatıyoruz. Kısa vadeli bir yükseliş kanalımız var. Kanal direnci iki temaslı. Kanal desteğimiz de iki temaslı. Gördüğünüz gibi artık hareketli ortalamalarda yataydan yönlerini yukarıya doğru çevirmeye başladılar. BIST otuz günlük döviz sepeti bazlı grafikte R S I'lara bakalım arkadaşlar. R S I'lar gördüğünüz gibi şu bölgede al sinyalini üretmişlerdi. Her ikisi de kendi düşenlerini yukarı doğru kırarak şu anda ikisi de olumlu konum, güzel değerlerde. Yönleri yukarı arkadaşlar. Kendi desteklerinin üstündeler. Bakın stokastik slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trend ediyor ve M A C D'ye baktığımızda hem M A C D As'ta hem de M A C D'de onaylı al tut var. Barlar da sıfırın üzerinde, bar boyları da kısalıyor demek zor. İşlem hacmine bakınca arkadaşlar bakın yirmi periyotluk işlem hacminin ortalaması artık düşmeyi bıraktı. Yönünü hafiften yukarıya doğru çevirdi. İşlem hacmi de yirmi günlük ortalama civarında, düşük sayılmaz. Peki. Bakın arkadaşlar BIST otuzda üç yüz D S'de bir yatay direncimiz var. Bu direnç geçmişten geliyor. Bakın üç yüz D S'nin kırılması durumunda arkadaşlar yönümüz yukarı olacak. üç yüz on sekiz D S'de bir önceki tepe var. Bu yukarı doğru harekette üç yüz on sekiz D S'nin kırılmasını ve üç yüz elli iki D S'ye, şu yatay direnç bölgesine yaklaşılmasını beklerim. Tabii ki yükseliş ok gibi değil, düzeltmelerle olması beklenir. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bol kazançlar diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.